I said get down on the ground!
Game Over'dan hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Deniz.
Ben de Ömer arkadaşlar. Bugün yine şehir yapımına devam ediyoruz. Arkadaşlar siz yokken biz bu basket sahasını yaptık.
Bir basket sahası yaptık buraya.
Aslında videodaydık. Ama silindi yanlış. Basket sahasını yaptık. Şu evi yaptık. Evi tanıt göster.
Kötü oldu ama olsun.
Bir de şu sahayı yaptık arkadaşlar. Sahayı da ay, tam gösteriyorum.
Bekle. Ev bu şekilde. Şöyle şurayı da kapatmak lazım.
Bura havalandırma ya, tam bırak.
Şurayı da bu şekilde işte.
Arkadaşlar burada da halı saha yaptık. Göster kanka halı sahayı da.
Video silindi ya. Silinmeseydi keşke. Ha, bu ev, kapılar yamuk olmuş neyse.
Arkadaşlar bizim sponsorumuz KK. Gördüğünüz gibi Kardeşler
Kardeşler Kundura.
Kundura. Pis burunlu dayıcan arkadaş.
Böyle şak diye vuracak şöyle.
Olay topukta bitiyor. Neyse arkadaşlar hadi ben şurayı ay şey. Şimdi arkadaşlar şu büyük yeri gördünüz. 4 tane. Burayı demiştik ki hastane, belediye binası gibi şeyler yapacağız demiştik.
Aynen.
Şimdi o gün geldi. Hastaneyi yapacağım ben de kanka. Küçük değil mi ya sence burası?
Aynen.
Sen şu iki yeri birleştir, ben bu iki yeri birleştireyim, bu hastane yapalım. Yani ben hastaneyi yapayım, sen şeyi yap.
İyi de o kadar da bana çok fazla büyük gelir.
Neyse ya yap gitsin ya, küçük küçük.
Ama şimdi belediye binası.
Zaten küçücük kasaba. Topu topu 10 tane ev yok.
Aa, bir dakika şöyle.
Kaç kişi hasta olacak da gelecek? 2 doktor yeter lan bu.
Dur dur tamam dur. Bir tane taş arkadaşlar.
Ben de kuvarsla yapıyorum.
Bir tane kuvars bloğu. Bir tane, aa bir dakika niye kapattıysam, kuvars merdiveni, kuvars basamağı, cam ama mavi veya beyaz cam kullanabilirsiniz.
Ama kuvarstan.
Aynen. <laughs> Kuvars cam.
Ama kuvars cam.
Ya da bunu da yapmayacağım. Siyah kullanacağım ben. Siyah cam kullanacağım. Sonra başka? Yani tahta, meşale odunu. Tahta hatta.
Oğlum dün ne oldu biliyor musun?
Dur bir dakika.
Duydun mu sen sesleri?
Tuğla. Aynen.
İzledin mi?
Hayır.
<laughs> Ben izledim.
Hadi lan.
Allah çarpsın. Süperdi ya.
O anda MCSG oynamakla meşguldüm. <laughs>
Ben kavgayı izliyordum kanka. Arkadaşlar bir kavga çıktı bizim burada. Oğlum abiler ha, bildiğin abiydi. Bildiğin koca koca sakallı makallı adamlar kavga etti öyle. Biri çok pis atar yaptı kanka arabadakilere.
Bunlar yerdekiler ilk üç kişi falandı da şeydi ama. Yani ikisi sadece kavgaya karıştı. Diğerleri de ayırmaya çalıştı. Arabadakilere atar yaptı bir tanesi. Yaptı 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 yaptı. En son giderken de hadi lan basın gidin dedi arabadakilere, tamam mı? Araba bir durdu kanka. İki tane kapı açıldı önden. Dedim tamam başlıyor. Adam bir indi. Beyler siz hayırdır yaptı adam. Ne yapacağım lan? Adam bir yumruk attı kanka. Boksör kesin boksördür adam. Ondan sonra diğeri kaçtı atar yapan. Adam kovuldu kovuldu yine kaçtı o. En son böyle polis falan geldi ayırdılar. Ama o var arabadakiler bastı gitti, polis almadı lan arabadakileri.
Akrabadır kanka. <laughs>
Ha,
Yani gördüğünüz gibi siz de saymışsınızdır. Yaparken Ömer'i Ömer'i dinleyin hem de bulun.
ha, izlesin mi saysın mı millet?
Oğlum izlerken sayıyor işte aralıkları.
Hem yapalım hem öğrenelim.
Aynen.
Hem izleyelim hem öğrenelim.
Beyler şimdi bunları bu şekilde yapıyoruz ama yapılmışı var.
<laughs> Cem'im Allah çarpsın aklıma geldi onu diyeceğine. Evet, hastane kullanımı açıldı.
Ha bu arada size söyleyeyim.
Gerçi açılmışı var.
Ben bu videoyu bugün 30.07.2014 ve ben bu videoyu 30.07.2014 tarihinde YouTube'a atacağım.
Lan telefon çalıyor bir dakika.
Ben bu videoyu 30.07.2014 tarihinde atacağım video YouTube'a. Ama şöyle bir şey var ki ben gidiyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Öyle işte. Gidiyorum. O yüzden videolar gelemeyecek.
Ama şey arkadaşlar şimdi biz bir şimdi onu söyleyelim ya. Bu sürpriz müpriz boş ver. Arkadaşlar bir oynatma listesi ekleyeceğiz ve şu şöyle olacak.
Olmadı.
Telefonda mesela bir iki oyun indireceğiz diyelim.
Evet.
Oyunu tanıtım şeklinde bir bölümlük oynayacak Deniz.
Bizimki masaüstü olduğu için, laptop olmadığı için bir yere götüremiyoruz.
Aynen fakiriz. Fakirlik. Yok fakirlik makirlik değil aslında.
Aynen.
Çok büyük yaptım yalnız hastane ya. Baksana kanka. Ya şehir direkt hastaneden oluşuyor.
Aslında var ya, bu arada bizim bu videolarımız eğitim ve gösterim amaçlı değil. Sadece şehir yapıyoruz yani şehir nasıl yapılır? Ne bileyim modern ev yapın diye böyle sayısını falan sayıp eğitim olarak vermiyoruz. Rehber değil yani.
Bizim normalde en baştaki fikrimiz şeydi.
O şekilde yorum atanlar var da alta. Rehber kötü diye.
Ne derken
Orada, ona da buradan selamlar.
ne oldu oğlum ben niye bilmiyorum lan?
Hani senin o dediğin dictionary.
Ha.
Dictionary sözlük herhalde rehber anlamında dedi de. Emin değilim yani.
Bu şekilde işte.
Ha yine Minecraft hata geldi benim.
Attım oyundan.
Yok atmadı da koyuyorum koyuyorum. Ha bloklar gözükmüyor diyecektim, geldi.
Okey.
Oğlum ya onun hatasını biriniz yazsın aşağıya ya. Grafiklerden mi? Ne yapayım? Kısayım mı? Açayım mı? Anlamadım ki.
Bunu bir tane kare geriden ya da boş ver, böyle yapmayalım. Biz yine usule, eski usul devam. Şu şekilde.
Ha arkadaşlar o mobil şeyi çekecek işte tanıtım olarak.
Ha, evet.
Aynı zamanda şimdi ben de tatile çıkacağım. Allah aşkına.
Videolara örnek olarak da şunu söyleyeyim. Modern Combat 5, Modern Combat 4, GTA Vice City, GTA San Andreas, Ice,
Arkadaşlar ben Dextris diye bir oyun var. Onu çekeceğim. Kanka nasıl biliyor musun? Engeller var böyle iki kutuyu aynı. Ya ben sana linkini atarım gameplay'ini.
Flappy Bird de çekeriz.
Ben Flip... Abi, bizim Flipper desene rekorumuz aynı bir daha.
Aynen abi, benim 119, 10 119.
İkimizin de 119 arkadaşlar.
Evet. Duygulandım.
Oğlum, millet küfür ediyor, tablet kırıyorlar ya. O adamı gördün mü?
<laughs> Elimde iPhone'um olsun Flappy Bird yüklemem ki onun içine.
iPhone'um olsun kullanmam falan.
Adam iPhone'u Flappy Bird için kırıyor ya.
Olsun oğlum, ne olacak? Aa,
Aha, 2 milyarcık bir şey.
alt tarafı 2 milyar. Ha, daha fazla lan.
Var ya Flappy Bird delileri, hani bu arada kalktı ya App Store'dan, hani iPhone'a ekstradan APK gibi bir şey şekilde yükleyemiyorsun.
Biliyorum.
Onun için 90.000 TL iPhone satıyorlardı. 90.000.
Ya adam bir gecede oyun yapmış. 200 kilobaytlık oyun anasını satayım ne tuttu be.
Aynen ha.
Biz yapsak hadi lan oradan diye var ya telefonu kırarlar.
E tamam işte. <laughs> O da iyi bir şey.
Olsun. Görsünler en azından değil mi? Fazla mı büyük oldu kanka geneli?
Bilmiyorum.
Oha sen küçük yapmışsın bir de.
Benim bina böyle şey olacak.
Bana bakar mısın bir?
Konut gibi bir şey olacak. Ama
Benimkine bakar mısın?
vay anam, vay babam, vay.
<laughs> Vay vay vay.
Adam resmen ne bileyim işte bir şey yaptı. Bu arada yakında Hunger Games'e MCSG. Bayağıdır Hunger Games çekmiyoruz. Hunger Games MCSG ile dönebiliriz.
Aslında yani şey bir de kanka yani çekmemizin nedeni sıkıldığımızdan falan filan da değil yani.
Hayır, bu ilk önce bu şehir yapımı serisi bitsin. Şu ilk önce şu sihir yapımı serisinden kurtulalım.
Sihir yapımı.
Sihir, aynen. Sihir yapımı serisinden. <laughs> Allah'ın yine aynısını.
<laughs> Aynısı oldu.
Harbi bak, gerçekten istekli olarak söylüyorsam ama beyan versin ki. Harbi isteksiz söylüyorum.
Şehir yapımı serisi bitsin. İşte ondan sonra kurtulalım bundan sonra genelde böyle
Kurtulalım ondan be. Aa, değil mi?
aynen. Sonra böyle Hunger Games, sonra single seri.
Ya biz şöyle bir şey olacak. Şimdi seriler bitince en çok ağırlık vereceğimiz Hunger Games olacak zaten.
Sonra da tek gecelik ve mobil oyun. Bu kadar yani. Başka bir şey gelmeyecek bence. Aboneler iyi arttıktan sonra tek gecelik ve eğer bir de internetimiz hızlanırsa eğer ki TTNet olmaz.
TTNet bir mucize yaratırsa.
Aynen.
Arkadaşlar bir de Deniz mesela olmayacak. Deniz yani benden önce çıkacak tatile. Vay be, onu da bu köşeye yazayım. Helal olsun. Neyse. Ben single oyun çekmeyi planlıyorum.
<laughs> Duygulandım.
<laughs> Tamam dur dur. Deniz yokken single oyun çekmeyi planladık. Yani ben çekeceğim.
Vay öyle olsun.
Konuştuk ya oğlum. Hangi oyunu çekeyim sizce? Korku oyunu önerirseniz önermeyin bence. Oynamam korku oyunu pek. En son Outlast oynarım falan diyor böyle.
İyi de bu tahtaları bir kullansaydım ya. Çok saçma oldu bence bu tahtalar burada. O yüzden şu camları şu şekilde kapatıyorum.
Abi şu şeyi durdursana ya, yağmuru.
Bu da bizim time set uğraşlarımız, anladınız. Evet.
Al sen, ben time set yaptım, sen yağmuru durdurdun.
Toggle down fall off.
Her seferinde unutuyoruz yalnız yağmuru durdurmayı ya. Ben de kanka ne yaptılar biliyor musun? Dün Face'e giremedim.
Neden?
Çalmış gibi olmuş. Yani biri girdi diye beni sokmadı. Kilitlendi, Allah'tan böyle bir ayar çektim Face'e kanka. Artık yani bende bir kod var. Eğer hani benim bilgisayarım hariç başka bir bilgisayardan veya mesela ben Google Chrome kullanıyorum diyelim ya.
Aynen aynen. O da bana aynısı oldu.
Başka bir şeyden girmek isterlerse bir tane kod var kanka bende şu anda.
Aha.
O kodla girmek zorunda. Ben bile bugün yalnız Internet Explorer'a girdim. Baktım hızlı 2 dakika dedim bakayım Face'e. O bile oradan bile kod istedi. Suç mu lan bu? Öyle dat dat bastı. O yanam.
Ev çok mu saçma oldu benim ya?
Ev değil ki oğlum o.
İşte belediye binası. Şurada bir sürü odalar olması lazım mesela.
Şey akıllı ol yani ha.
Oğlum ikinci, üçüncü katı çık bence. Ha çıkıyormuşsun zaten.
İkinci katı kesin çıkarım.
Abi var ya bende bir takıntı var. Hiç sevmiyorum böyle hastaneyi. Gittim mi direkt böyle burnuma kanka iğne kokuları falan geliyor ya.
Ay evet böyle şey.
Gıcık oluyorum kanka. Şimdiden gelmeye başladı yani o iğne kokuları ya.
Al işte oyundayken yine kokusu.
Abi 1 liram var mı be? Kafayı buluyorum iğneyle. Allah'ım şurası kalmış ya. Kanka bak göster nasıl oluyor benim camlı camlı yaptım böyle.
Vay adam King güzel oluyor.
Harbi mi?
Aynen. Şuraya birkaç koridor falan. Bayağı güzel olur bu.
Tabii oğlum sedye bile yapacağım. Halı koyacağım üstüne sedyenin.
Evet şimdi buradan girersek şöyle bir koridor. Şurada oda. Tabii bir oda burada kesilir. Şurada başka bir oda.
Çok güzel oldu be.
Duygulandım be.
Aha tamamdır. <clears throat> En gıcık olduğum şey de ya şey kanka. Hani böyle bir tarafta 7 cam oluyor mesela diğer tarafta 6 yetiyor ya anca.
Hı.
Ayarlayamıyorum bir türlü. En gıcık ya en gıcığı.
Ha aynen. Böyle simetrik olmuyor.
Heh. Bir de bende o hastalık var. Hiç sevmiyorum. Dayanamıyorum böyle.
Aynıyız aynıyız.
Sende de öyle bir şey vardı değil mi?
Evet.
İlla simetrik oluyor. Az önce saya saya gittim ya. Konuşamadım.
Bu tarafa da aynısını yapalım şöyle. Ha bu arada bize tutan bir seri lazım.
Tutsun ya falan. Oğlum ben diyorum ki Co-op Slenderman falan oynayalım böyle. Yok ya olmaz boş ver.
This isn't funny.
Ve beyin koşarak uzaklaşır.
Aferin lan beyine. Yürümeyi öğrenmiş.
Allah'ım ya. Güzel oluyor yalnız benim. Acil giriş yapayım mı arkadan kanka?
Yok öyle, ben öyle planlamıyordum. <laughs> Komik değildi aslında. Niye güldüm?
<clears throat>
Aynen öyle. Bir de bu buradan olursa, buradan yukarı bu şekilde çıkılıyorsa, buradan
Ve arkadaşlar şu anda aklımdan yapıyorum ya. O süper oldu işte.
iki burada.
Hastaneyi aklımdan yapıyorum bildiğiniz. Aslında Deniz de binayı aklımdan yapıyor ama.
Yani
Kaçıncı katı geçiyorsun? 2 mi? Sonra bir 3 katlı falan yap. Müdürün odasına kadar yolumuz var.
şöyle, evet, ofis bu şekilde oldu. Sekreter şurası. <laughs> Bir dakika, ben resmen hastane yaptım. <laughs> Hay hastane yaptım harbi.
O bildiğin sigorta kanka. Küçük devlet hastaneleri oluyor ya böyle. Ne aile hekimi falan oluyor orada.
Şurası şu şekilde, tamam mı? 1, 2, 3.
Aga vallahi 10 numara oldu benim dışı ya.
Al size müdürün oda. Arkadaşlar burada tatildeyken gelen her o dereceyiz yani. Düşünün bakın. Sizin için tatilde video çekiyoruz. Tatilimizi bırakıp.
Yerleri sadece neyle yapayım? Kuvarsla mı yine? Yoksa demir bloğuyla mı yapayım?
İnce cam lazım şimdi. Ya da gri boyalı ile yapalım bakalım o nasıl.
Bir soru sormuştum ama.
Evet söyle.
Yerleri neyle yapayım? Hastanenin yerlerini normalde
Şey demir bloğuna bir denesene.
of, en gıcık olduğum şey şu kırma olayı ya.
Benim de en gıcık olduğum şey ince cam olayı.
Oğlum o da gıcık hakikaten ama. Hani düz cam gibi blok olsa çatır çatır kırarsın.
Hı, aynen. Tam üstüne denk getirmen gerekiyor falan.
Aslında böyle metre olayı falan olsa hani buraya buraya koy arayı doldur diye diye direkt.
Ha bakın işte bu da simetrinin bir örneği işte. Bak alt kat da böyle, üst kat da böyle.
<laughs> Lan kuvarsa attım havada dururken birden. Bu arada var ya yeni klavye aldım arkadaşlar. Hani bir ara ESC olup olup duruyordu ya benim. Çok şükür aldım klavyeyi. Baya para verdim kanka ama ya. 11 lira falan diyeceğim şimdi. 25 lira verdim ama. İçim acıdı verirken. Bir gittim kanka Bimeks'e. Kaç para biliyor musun?
Ve kaç? Ne kadar?
114 lira.
Logitech o. Benim dediğim, sana al dediğim.
Ben al diyorum bir de bana. Heh. Bir de al, ucuz ya. Ya 114 lira. <laughs>
Evet.
114 lira ya. Abi dedim ki abi dedim bana mesela ne önerirsin dedim klavye olarak. Hani sağlam olarak şunu öneririm. Bütçenize de uygun falan yaptı. Dedim herhalde ucuz böyle. Bu dedi çok iyi herkes bundan alıyor falan filan. Bir baktım kanka 114 lira. Abi dedim çok uygun.
Şu şekilde evet. Devam et.
Arkadaşlar Bimeks'ten anca telefon falan alınır abi. Değil mi?
Hı hı. Tamam, bu arada size söyleyeyim. Şu T50'nin de bir videosunu çekebilseydik.
Neyi?
T50 tanıtım videosu.
Harbi. Sen de yarın gidiyorsun.
Aynen.
Bana da 3-4 gün iPhone X geliyor.
Olmazsa ben o kuzenin telefonuyla da çekerim.
Ne?
Orada. Kuzenin telefonuyla da çekeriz. Burada telefon yok. Telefon kıtlığı var, o yüzden çekemiyoruz.
Telefon.
Aileler genelde böyle şey kullandığı için böyle.
Kapaklı. Nokia falan böyle.
Aynen.
<laughs> 33 10 kullanıyor babam falan mesela. Harbi diyeceksin ki harbiden 33 10 mu kullanıyor baban? Yok oğlum telsizle görüşüyoruz biz.
Oo. Al işte. Bunlardan nefret ediyorum. Buradan gelmiş bir de dışa çıkmış. Okey.
Oğlum harbi hastane oldu ya. Aklıma Kutsal Damacana geldi lan.
Ha, ne alaka şimdi?
Orada da kanka hastanede böyle salak salak şeyler görüyor diye alev almış tablo falan böyle değişikti.
Allah'ım ya. Ne koydun Allah bilir.
Korkardım o küçükken. Çok travma yaşadım lan. Küçükken ben var ya halka vardı ya halka.
Allah bilir. Ne? Aynen evet.
Samara vardı.
Evet.
O kadar korkardım ki.
Ne kadar?
O kadar işte.
Ne kadar?
O kadar.
Ha bizim Ömer'le yaptığımız espriler.
Ya ne yağmurmuş. Nereye kurduk anasını satayım şehri ya. Dakika başı yağmur. Çöle kursaydık keşke bereket yağmuru olurdu. Hangi sen mi yağmur dansı mı yapıyoruz? Ne yapıyoruz acaba kurarken?
Evet işte böyle. Jumplar renkli. Önümüzden çekil.
Ay Allah'ım bitmedi ay.
Tam buraya bu şekilde, bir daha buraya, tamam. Okey oldu. Yes. Evet arkadaşlar, bu bölümde bu kadar. <laughs> Kendinize iyi bakın.
Lan bitmedi benim hastane.
<laughs> Oğlum benimki de bitmedi.
Ha. Ömer'in hastanesini boş verin zaten falan. O hastanede yaşanmaz.
O değil de valla dışı güzel gözüküyordu böyle tam hastane görünümü vermişsin ama hiç şeye ol, içi inşallah güzel olur. Yani içi kötü olursa battın.
Bir şey olmaz oğlum. Hastane alt tarafı ne olacak ya? Bizim buradaki hastanede de kapı bozuk. Kafa atarak gireceksin neredeyse lan kapıya. Şuraya bir iki oda ayırayım. Şuraya tahlil odası yapayım lan. Sıçmık falan tutacağım.
Evet, bir dakika ben videoyu durdurup şey yapacağım, şu çatıyı düzenleyeceğim ondan sonra. Çatılar çünkü ben hiç sevmiyorum çatı olayını, anladınız mı?
Aa!
Harbi kanka hiç sevmem ben.
Tamam dur dur kanka. Durdurdun mu lan?
Hayır, şu an şunu yapacağım.
Ha.
Şuraya da düzenleyip şurayı.
Ama bir gün kötü yakalanacağız. Durdurdum zannedip bak. Durdurmadım diye haber ver.
Nasıl bir kötüden bahsediyorsun arkadaşım? İşte tamam, ben burada durdurayım. Bu şekilde yapacağım. Okey.
Okey.
Kendinize iyi bakın. Bir saniye sonra evet geri geldik cümlesini duyacaksınız.
Geleceğiz tekrar merak etme. Hayır arkadaşlar geri döndük. Deniz evet arkadaşlar geri döndük diyeceğimi zannediyordu çünkü. <laughs> Nasıl espri? Süper değil mi?
Yes.
Allah'ın süper.
Evet arkadaşlar, çatıyı şu şekilde yaptım. Şimdi yeter ama yine harbi yağmur yağıyor. <laughs> Bereketliyiz.
Ne yağmuru anasını satayım böyle bir şey görülmedi ya.
Buralara kapılar koyduk. Kapılar koyduk. Şurada 3 blok bırakıp bir tane sütun koyduk. 3 blok bırakıp bir sütun koyduk. Matematiğe döndük, kusura bakmayın. Şuraları şöyle yaptım. Ha bir de şuraları kırdım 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 kırdım. Şurada şu şekilde yaptım. Şuraları kuvars yaptım. Ondan sonra şuraları da gri yaptım. Okey.
<sighs>
Skype'ın kapanış sesine benziyor şu an. Az önce yaptım.
Hakikaten ha. Allah belanı. Allah çarpsın korktum biliyor musun?
<laughs> Hadi.
Yemin ediyorum birden çıktı ne oluyor dedim.
Ben de Ömer'e şimdi yardım edeceğim. Ve
Neyse ya bu da iyi bir şey olsun.
Ömer tabii ben çatıyı yaparken buraları da yapmış.
Arkadaş
Dediğim gibi zaten amacımız rehber olmadığı için yapmasında bir kusur yok. Onu ben yaparım, onu ben. Üstünü kapatacağız mı bunun? Şu şekilde.
bunun gibi kapat sen gene. Ay telefonunuzun bekle ya. Kapat.
Ne kapatayım? Neyse devam edelim. Uf. Konuşacak bak Ömer gitti, konuşacak hiçbir şey bulamıyorum.
Bir dakika geliyorum.
Evet inşallah gelecek.
Bu arada bir de gitmeden önce bize acilen telefonda ekran görüntüsü alabileceğim bir videolar söylerseniz, video programları söylerseniz çok sevinirim.
Lanet olsun, ne yapmışsın? Oğlum ne yaptın? <laughs> Şunu.
Ne oldu?
Allah belanı vermesin.
Ne yapacaktın ki?
Simetri hatası olmuş kanka.
Ya yapma Allah aşkına hadi.
Abi bozuyoruz. Kır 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 kır.
Ha,
Biliyorsun hiç sevmem. Ay.
biri Skype'ten mesaj et hemen bakalım.
Arkadaşlar ya bir şey söyleyeyim. Şeyi hiç yazmıyoruz ha.
Ha ha.
Hani Skype'a buradan ulaşın diye hiç yazmıyoruz. Ben yazacağım onunla en sonuna, tamam mı? Intro gibi yapacağım. Tamam.
Okey.
Sonuna da şey koyacağım lan. Bak iddiamı da söylüyorum. Sonuna da şeyi koyacağım. Hani o Skype hesabımızı söyleyeceğiz ya.
Hı hı.
Oraya da şey yapacağım kanka. Coşkun vardı ya, Coşkun. Ne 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 şey Şahin Kan mıydı? Hatırlamıyorum ismini şimdi.
O kim ya?
Onun resmini şeyini koyacağım, müziğini.
Defol git.
Harbi görürsün ki.
Defol git.
Oğlum niye kapıları açtın buralar? Buralar ayrı.
Oğlum ya ne oluyor? Bir dakika, ben hiçbir şey anlamadım ki şu an.
Bak şimdi travma orası. Acil pardon. Acil kırmızı. Tabii çık bakayım şuradan. Şuraya da ne yazayım? Tramva nasıl yazılıyor ya?
Tramva.
Tramva.
Evet.
Aşağısı Allah belanı versin. Şu tramva. Altına da rengi ne kanka, ne yapalım? Yeşil.
Aynen, açık yeşil.
Yeşil.
Bir dakika. Bir dakika, durduruyorum videoyu. Aman tanrım dedim. Bir baktım video 22 dakika. Bu videoda da hastaneyi yapıp öyle başladım dedim. Evet.
Başlattın mı?
Evet.
He. Arkadaşlar şurayı oku bir ya. Arkadaşlar gördüğünüz gibi 3'e ayırdı.
Tramva yeşil.
Üstü de ameliyat bölümü. Gel önce benim odamı göster.
Acil kırmızı. Çocuk hastalıkları.
Benim odamı göster. Gördüğünüz gibi Profesör Doktor Ömer Güner.
Profesör doktor. Bu
Bu adam bir süper dostum. Gel buraya.
Ben tramva. Profesör Doktor Denican.
Profesör Doktor Dinican Karım. Bu doktor bir harika dostum.
Gel. Bakalım burası neydi?
Burada da Profesör Doktor Profesör Doktor Nihat Hatipoğlu.
Hastalık şeyleri. Burası.
Hocam Mine'da ölsek şehit sayılır mıyız?
Yes.
<laughs> Yukarıya çık. Yukarısı da arkadaşlar ameliyat bölümü.
Acil ameliyat bölümü. Lütfen sessiz olunuz.
Lan içeriye SD koymamışım.
Hastaları yormayınız.
Neyse ya.
Bırak. Evet arkadaşlar, bu bölümde bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.
Görüşürüz arkadaşlar. Abone olmayı, beğenmeyi unutmayın.
Skype'ten iletişim kurabilirsiniz. Bay bay.